Arkadaşlar binomla ilgili çıkabilecek 5 tane soru çözeceğim. Önce konunun formülünü vereceğim. Ondan sonra sorulara geçeceğim. Uzatmıyorum. Haydi başlayalım.
Arkadaşlar binomdan her sene bir soru geliyor. Şimdi binom formülünü size burada anlatacağım. İnşallah bir neti yaparsınız. X artı y üzeri n dediği zaman arkadaşlar x'in azalan kuvvetlerine göre olacak. Bakın dikkat edin. Baştan r artı birinci terim. N'in r'lisi bak n buradan geldi. R'yi de buradan çekeceksin. Örnek yapacağım. X üzeri n eksi r. Bak bundan bunu çıkardın. Çarpı y üzeri r oldu. Bu bir. Açılımda n artı bir tane terim vardır. Yani bunun bir fazlası olacak. Katsayılar toplamını bulurken x'e 1, y'ye 1 vereceksin. Unutma. Sabit terimi bulurken de x'e 0, y'ye 0 vereceksin. Baştan r artı birinci terim demek arkadaşlar. Sondan n eksi r artı birinci terim oluyor bakın. Sondan dediği zaman başı böyle çevireceksiniz. Tamam mı? Unutmayın. Baştan r artı 1 demek. Sondan n eksi r artı 1 demek. Buna dikkat edin. Diyelim ki hocam böyle bir şey çıktı. Normalde arkadaşlar bakın bugüne kadar böyle bir şey çıkmadı ama diyelim ki çıktı. A artı B yerine gelirsiniz. X yazarsınız. X artı C üzeri n deyip artık çözersiniz. Ama bunun çıkma ihtimali çok düşük. Hemen ben basit bir örnek üzerinde size bu formülü göstereceğim arkadaşlar. Mesela burada ne demiş? Baştan 7. terim. R artı 1 eşittir 7 dersen R ne olur? 6 olur. Geliyorsun o zaman 8'in altılısı çarpı x kök x'in 8'den 6 çıkar 2 çarpı eksi 1 bölü kök x'i aynen yazıyorsun. Bak işaretiyle yaz, dikkat et. 6'yı da getirip buraya koyuyorsun. Buradan buluyorsun. Tamam mı? Daha detaylı sorular için YouTube Yektug Mat kanalına gelin arkadaşlar. Kanalda bir sürü soru çözüm var. YouTube Yektug Mat.
Arkadaşlar bakın çıkmasını beklediğim bir binom. Çünkü içinde çok tatlı bir denetme var. Bu denetmeler sınav anında insanı bitiriyor. Bakınız gelin öncelikli olarak ben size binomun ana formülünü bir hatırlatayım. A artı B üzeri n varsa, bakın A artı B üzeri n varsa baştan R artı birinci terim. Tamam mı? Bunu nasıl bulursun? N'in R'lisi çarpı A üzeri, bak sol taraftakini alıyorsun dikkat et. N eksi R çarpı sağ taraftakini alıyorsun dikkat et, B üssü R. Bu senin ana formülün, tamam mı? Şimdi geliyorsun buraya, diyorsun ki baştan R artı birinci terim. Hocam niye bunu söylüyorsun? Malın teki misin? Hayır. Sınavda sana baştan kaçıncı terim diye bir sorar. Sen de orada artı biri bir koymazsan elenirsin, tamam mı? N dediğin şey de ne? 10. O zaman başlıyorsun. 10'un R'lisi çarpı sol taraftaki bu x üzeri m artı 1 üstünde 10 eksi r var çarpı, bak bunu paydadan pay at. Ne olur? X üzeri eksi m eksi 10 olur. Bak dikkat et. Eksi m eksi 10. Üstünde de ne var? Şunu direkt yazıyorsun r.
Bu da neymiş? X üzeri 6 terime eşitmiş. Yani 45 çarpı x üzeri 6. Şimdi sana ben burada bu bir tuzağı kurdum. Eğer buradan bir gidersen o bu bir tuzağına düşersin. X'lerden hayatta bulamazsın. Normalde hep alıştın x'lere bulmaya. Bu sefer katsayıdan gideceksin, tamam mı? Ben o yüzden bu soruyu bekliyorum diyorum. Çünkü katsayıdan soracak. Adam da orada alıştığı için bir anda sana da duraklayacak. Yapabilecek öğrencilerine %30'u belki yapamayacak. Tamam mı? Onun kaçlısı 45'tir. Adam burada zaten korkuyor. Kombinasyonda sevmiyor. Arkadaşlar bunu zaten adam senin yapabileceğin şekilde bir sayı koyuyor. Onun kaçlısı biliyor musunuz? Onun ya 8'lisi ya da onun ikilisi. Bunu TYT'de de sormuş. Yani onun R'lisi ya onun ikilisi olacak. Onun R'lisi ya onun 8'lisi olacak. Tamam mı? Çünkü neden? Bunu açtığın zaman şöyle açıyorsun. 10 çarpı 9, 2 çarpı 1 diyorsun. 45 geliyor. O zaman R ya 2 ya da R 8. Şimdi bak ben cevabın ne olduğunu bildiğim için R'ye 8 deyip geçeceğim önce. R'ye 8 verirsen bak şurası 2 gelir. O zaman x üzeri 2m artı 2 çarpı bak R'ye 8 verdim. X üzeri eksi 8m eksi 80 gelir. O da eşittir x üzeri 6 dersen tamam bak buradan x üzeri eksi 6m eksi 78 eşittir x üzeri 6. X'in negatif m'nin negatif olması gerekir. M negatif olursa ancak buna eşitliği sağlayabilirsin. Bu da sittin sene mümkün değil. M doğal sayı. Ha, o zaman buradan çözüm gelmiyor. Burası patlıyor. O zaman geç elit renge. De ki o zaman R2. R2 verirsen bak dikkatli ver. R2 verirsen burası ne geldi? 8. Ne oldu? X üzeri 8m artı 8. Tamam şu onun 8 R'ye ne verdik? 2 verdik. Onun ikilisi de burada dursun. Tamam. Çarpı. R'ye ne verdin? 2. Bak. Buradan ne gelir? X üzeri eksi 2m eksi 20. O da eşittir 45 çarpı x üzeri 6. Şimdi arkadaşlar 45 ile 45 gitti mi gitti. Şu x'lerin üstünü yakışıklı hale getirelim. X üzeri buradan 6m eksi 12 eşittir x üzeri 6 oldu. Tabanlar aynıysa üstler eşit. 6m eksi 12 eşittir 6'dan at buraya. 6m eşittir 18. M eşittir ne geldi? 3 gelmiş oldu. O zaman m kaçtır? 3'tür olacaktı arkadaşlar cevap. Bence güzel bir soruydu. Valla bir like'ınızı alırım bak. Saat 3.02. Tamam mı? Çalışmaya devam.
Abilerim ablalarım, biliyorsunuz ki ÖSYM her yıl binom sorusu soruyor. Bu soru beni aştığı için babamı çağırıyorum.
Geldim geldim geldim. Sen de dinle çözümü. Sana da bir gün lazım olacak. Şimdi arkadaşlar ana formülü bir hatırlayalım. A artı B üssü N diyordu ki baştan R artı birinci terim.
Tamam mı? Ana formül nasıldı? N'in R'lisi çarpı sol taraftakini yazıyorsun. Üzerine n eksi R koyuyorsun. Sağ taraftakine de direkt R'yi koyuyorsun. Şimdi ben özellikle hep anlatırken böyle anlatıyorum ki bugün gider baştan kaçıncı der elenirsiniz. Şimdi baştan R artı birinci terim dedim ya arkadaşlar. R artı birinci terim. Senin R artı 1'in neye denk geliyor? 7'ye. R artı 1 eğer 7 ise R kaçtır? 6. Tamam mı? Peki burada ne var? 8. N nedir? 8. O zaman burada düz bir şekilde bulacağız. 8'in altılı kombinasyonu çarpı. Arkadaşlar bakın burayı şöyle yapalım. Kök x demek x üzeri 1 bölü 2 demek. Bu x'in de üzerine 1 var. Çarparsanız üstler toplanır. X üzeri 3 bölü 2 yapacaktır. Üzerinde de ne var? Bakın 8'den 6'yı çıkarın. 2. Tamam mı? Devam ediyorum. Sağ taraftakini yazacağım. Arkadaşlar kök x demek x üzeri 1 bölü 2 demek. Onu yukarıya atarsanız x üzeri eksi 1 bölü 2 olur. Yalnız şu eksiği unutmayın. Yani eksi x üzeri eksi 1 bölü 2 üzeri r olacak. R de neydi arkadaşlar? 6. Şimdi bunu hesaplayacağız. 8'in altılısı 8 çarpı 7 bölü 2'den 28 gelir. Buradan ne gelir? 2 kere 3 ya da 2'ler direkt giriyor arkadaşlar çarpınca x küp. Buradan da 6'yı 2'ye bölün 3. X üzeri eksi 3 yapıyor. 6 çift bir sayı olduğu için şuradaki eksiği 7. Peki bunları da çarparsanız ne yapıyor? X üzeri 0 yapıyor. O da nedir arkadaşlar? 1'dir. O zaman 28 çarpı 1'den ne gelecektir? 28 gelecektir arkadaşlar. Sırf konu tekrarı olsun diye. Şuradaki R artı 1'e dikkat edin diye bu soruyu AYT matematik denememe aldım. Çünkü arkadaşlar oradaki R artı 1'i çoğu zaman arkadaşlarım ihmal ediyorlar. Yani bakın burası R artı 1 olacak. Nasıl?
İyi.
İyi değil mi? Beğendin mi? Sana da lazım olacak. Sana da lazım olacak. Arkadaşlar yine ÖSYM'nin her sene sorduğu bir konu var. O da ne? Binom. Binomdan güzel bir soru. Şimdi bu görüntü sizi korkutabilir ama siz sınavda ilk başta şunu yapacaksınız arkadaşlar. Sizin bazı bilgileriniz var. İşte ne biliyorsunuz? A artı B üzeri N. Mesela bunun R artı birinci terimini inceliyorsunuz. R artı birinci terimini inceliyorsunuz arkadaşlar. Ne oluyor o da? N'in R'lisi çarpı, burada ne var arkadaşlar? Dikkat edin. A, A üzeri N eksi R çarpı B üzeri R olacak. Bu şekilde bunun genel bir formülü var. Bakın özellikle şöyle boyuyorum. Şimdi bana terimlerinden biri bu. N bölü K oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada hani karekök gördüğünüz zaman korkmayın. Onun yerine ne yazabilirsiniz? Hatta şuraya şıkları da sileceğim arkadaşlar. Tamam mı? Cevabı bulduğumuz zaman yine konuşalım. Şimdi orada x üzeri 1 bölü 3 diye düşünün onu.
Eksi. Hani y üzeri 1 bölü 2 ya. Bunu da paydadan paya atın. Y üzeri eksi 1 bölü 2 diye düşünün. Hani bu küp kökünü arkadaşlar. X üzeri 1 bölü 3. Bu karekökü 1 bölü 2 ama yukarıya attım. Böyle düşündük. Üzerinde ne var? Dedim ya size ne var? Ne? Şimdi benim formülüme göre ne olacak? Şöyle olacak. N'in r'lisi çarpı x üzeri 1 bölü 3 n eksi r çarpı y üzeri eksi 1 bölü 2 üzeri r. Tamam mı? Arada çarpı var. Böyle bir şey elde edeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Bu da neye eşit? A çarpı x üzeri eksi 2k çarpı y üzeri k'ya eşit. Şimdi biz burada şunu yapacağız. Bu x'in üstünde ne varsa burada o olacak. Bu y'nin üstünde ne varsa arkadaşlar burada o olacak. Buna dikkat edeceğiz. Tamam mı? Oradan gideceğiz. Şimdi üstün üstü çarpılırdan buradan 1 bölü 3'te n eksi r'yi çarparsanız n eksi r bölü 3 geliyor. Bu ifade x'in üzerinde ne var? Eksi 2k. Eksi 2k'ya eşit. Bu 1. Üstün üstü çarpılırdan eksi 1 bölü 2 ile r'yi çarparsanız ne gelir? Eksi r bölü 2 o da eşittir k bölü 1. İçler dışlar yapın. R eşittir eksi 2k geliyor arkadaşlar. Hani eksi r 2k'dan r eşittir eksi 2k geliyor. Tamam. Şimdi r'ye eksi 2k koyun. Tamam mı? Buradan ne yapar? Artı 2k n artı 2k bölü 3 eşittir eksi 2k bölü 1. İçler dışlar yapın. N artı 2k eşittir eksi 6k. Atın bu tarafa. N eşittir eksi 8k yaptı. Şu an ben buldum. N ne? Eksi 8k. Bölü k. K'lar gitti. Cevap ne geldi arkadaşlar? Eksi 8 gelmiş oldu. O yüzden bu sorumuzun cevabı Ankara olacaktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çok zor, kompleks görünüyor ama değil. Bakın özellikle hani soruyu anlatırken de size ana formülü de tekrar etmiş oldum. Hani burada dersi dinlerken özellikle hani gidip de ya hocam bir de çözüme <laughs> bakayım işte not karıştırayım olmadı. O yüzden hocanıza bir like'ı atmayı unutmuyorsunuz ve abone oluyorsunuz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu emeği ayıp edersiniz.
Arkadaşlar bu soruyla binomu tekrar edelim. Çünkü binom kendi başına soru olarak gelmeyebilir ama polinomun içinde çok güzel sorular var. Ben özellikle bu soruyu çözmeden önce binomun formüllerini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Aklınıza kalsın istiyorum arkadaşlar. Bakın düşünelim. X artı y üzeri 17 gibi bir sayımız var. Tamam mı? Burada x artı y üzeri 17 gibi bir sayımız var. Burada arkadaşlar her zaman şunu duyacaksınız. R artı birinci terim. Bakın R artı birinci terim diye bahsedecek. Burada bunu bahsettiği zaman 17'nin R'lisi Çarpı x üzeri, bakın arkadaşlar x üzeri 17'den r'yi çıkaracaksın. 17 eksi r çarpı y üzeri r diyeceksin. İşte bu bunun formülü. Bu bunun formülü. Başka da bir şey yok. Tamam mı? Ve ben size burada bir mesaj vereceğim. Eğer burada 17 yazıyorsa senin 18 tane terimin var. Senin 18 terimin var. Tamam. 18 terim var. Şimdi arkadaşlar sorumuz çok manidar bir soru. Ve sınavda da bu tarz bir soru gelebilir yine. ÖSYM arkadaşlar sorarsa kimse niye sordun diyemez. Terim sayısı 13 olan. Şimdi terim sayısı 13 ise arkadaşlar bu K'nın ne olması lazım? K'nın otomatikmen 12 olması gerekiyor. Tamam, çok güzel. Şimdi ben burada özellikle konuyu böyle tam olarak ele alabilmek için birazcık üslü sayı oyunları da yaptım. Ama ben inanıyorum ki Yektug Mat'ı takip eden oyuna oyuna gelmez. 2 üzeri eksi 1 demek 1 bölü 2 demek. X üzeri eksi 3 demek 1 bölü 3, o da 1 bölü x küp demek. Ters çevirsen x küp yukarıya geliyor. Yani canlarım nihayetinde şurası şu oluyor. X küp bölü 2 oluyor. Artı 2y çarpı x üzeri eksi 2 oluyor. Ben burada x'i özellikle pay kısımlarını alıyorum. Çünkü bu size kolaylık sağlayacaktır. Bakın şu an hiçbir binomla ilgili bir şey yapmadım. Sadece x'leri paya yazdım. Tamam mı? Bunun üzerinde de ne var arkadaşlar? K'yı ben ne buldum? 12 buldum. Onu da yazdım buraya. Peki. Şimdi K'yı 12 buldum ya. Burada da yazalım arkadaşlar. Diyor ki ifadesinin terimlerinden birisi. Demek ki K'yı burada da yazmam gerekiyor. A çarpı y üzeri n bölü 12 x üzeri eksi 11. Bunu öbür tarafa at. A çarpı y üzeri n çarpı x üzeri 11 oluyor. Demek ki bana sorulan terimin x'inin üzerinde ne var? 11 var. Çok güzel. Ben de diyorum ki bana verilen bu şartı sağlayan, şuraları sileceğim arkadaşlar. Bana verilen bu şartı sağlayan terim R artı birinci terim olsun. R artı birinci terim istenen durum. Matematikte bu konuşma üslubu ne? Çok dikkat edin. İstenen terim bu olsun. Tamam. K neydi? 12. 12'nin R'lisi çarpı birinci terimimiz ne? X küp bölü 2. X küp bölü 2'nin 12 eksi R'nin kuvveti çarpı 2y x üzeri eksi 2'nin de R'inci kuvveti bana neyi verecek? A çarpı y üzeri n çarpı x üzeri 11'i verecek. Benim tüm derdim davam bunu bulmak. Bakın çok yavaş anlatıyorum ki bu artık vurucu gol olsun. Tamam. Benim burada R'yi bulmam lazım. Benim burada bildiğim tek bir şey var. X'in üzeri 11. He, ben x'in üzerine 11 yapacağım o zaman. Şöyle yapsam.
Bu x'in üzerine sadece bak sadece x'in üzerine konsantre oluyorum. Bana dikkat et. X üzeri 36 eksi 3R çarpı bu x'in üzeri de x üzeri eksi 2R. Tamam mı? Bak sadece x'ler eşittir x üzeri 11 diye düşün. Üstleri toplarsan 36 eksi 5R eşittir 11. At bu tarafa 25 eşittir 5R. R buradan ne geldi? 5 geldi. Çok güzel. R'yi buldum 5. Tamam. R ile 5 bulduktan sonra yerine yazalım. 12'nin 5'lisi çarpı 12'den 5 giderse 7. O zaman x üzeri hani 12'den 5 gitti ya şurada 7. 21 çarpı bu 2'yi de arkadaşlar 2 üzeri eksi 1 diye düşünün. Oradan 2 üzeri eksi 7 çarpı R5 diye 2y'nin 5. kuvveti yani 2 üzeri 5 çarpı y üzeri 5 çarpı R5'te x üzeri eksi 10. Şimdi canlarım şöyle dikkatlice bakın. Buradan ne geliyor? X üzeri 11 geliyor. Güzel geldi. Hakikaten de geldi. İnanmıyordum geldi. Y'nin üzerinde 5 geldi. Heh. N'i buldum. N sen 5'sin. Çekil buradan. Tamam. A'yı bulacağız. Bunlarla benim işim gitti. 12'nin 5'lisi. 12, 11, 10, 9, 8. Bölü 5, 3, 2, 1. Bu kombinasyon. Bakın bu böyle açılıyor. Çarpı 2 üzeri 5 ile 2 üzeri eksi 7'yi çarparsan 2 üzeri eksi 2 o da 1 bölü 4 yapar arkadaşlar. Yani 2 çarpı 2 yapar buradan da. Şimdi burada 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, şu 8 gitti. Şu 9'u 3'e bölelim. 3 kaldı. Şu 10'u 5'e bölelim. 2 kaldı. Ve buradan bir de bak 5 4 3 2 1'di. 4'ü unuttum. Ah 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 az kala gidiyordum. 12'de 4'e bölelim ne geldi? 3 geldi. Tamam. O zaman burayı hesaplayalım. 3 kere 3 9. 3 kere 3. 3 kere 3 9. 9 kere 2 18. 11 ile çarp 198. Heh. Aha da bunu da buldum. 198. A artı K artı N nedir? 198 artı K. K ne? 12 artı 5. Ne geldi arkadaşlar buradan? 198 200 215 geldi. Tüm detaylarıyla anlattım. Bakalım böyle bir seçenek var mıymış? Var. Denizli. Tamam. Cevap Denizli. O olayımız bu. İşte binomu da tekrar ettik. Konu tekrarımızı da yaptık. Her şey sağlanmış oldu. Bence güzel bir soru çözümü oldu arkadaşlar.
Kartalın pençesiyle kurdun ulumasını duyduk mu? Duyduk. Bundan sonra arkadaşlar sınava kartal pençesiyle kurt ısırığıyla saldıracağız. Durmak yok. Tamam mı? Bütün gücümüzle vuracağız. Artık daha özel sorulara geçtim. Şimdi arkadaşlar bu soruda binom mantığı var. Kombinasyon mantığı var. Polinom var. O yüzden ben bu tarz bir soru bekliyorum. Bak bir yerde de gördüm ÖSYM benzerini sormuş. Sınavda da çıkarsa hiç ama hiç şaşırmayacağım. Evet hemen çözümümüze geçelim. Arkadaşlar x üzeri 4'lü terimi nasıl bulacağız? Evet Ankara sesimizi duysun diyelim. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar şunu açalım. X kare eksi 2x artı 1 diye yazalım. Sağ tarafı da x kare artı 1 çarpı x kare artı 1 çarpı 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 x kare artı 1 olarak yazalım. Ama gibi hepsini yazmayacağım. Sakin kal. Şimdi x üzeri 4'lü terimi ben nasıl elde edebilirim? İyi dinle. Bak şuradan x kareyi alsan. Buradan da bir tane x kare alsan x üzeri 4 yapar. Ama devamlı bunu çarpmaya devam etmelisin. Bak bitiremezsin. Çünkü bu sirkülasyon halinde tıt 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 çarpıyorsun bunu böyle. He, ondan sonra ne yapacaksın? Hep 1 ile devam edeceksin. Hep 1 ile devam edeceksin. Hep 1 ile devam edeceksin. O zaman ne olur? X üzeri 4'lü terim gelir mi gelir? Olay ne? Bak buradan x kare terimi tercih ettin mi? Ettin. Tamam. Peki burada ne yapıyorsun? Tam 40 tane x kare var. Neden? Bak sağ tarafta üstüne 40. 40 tane x kareden birini tercih edeceksin. O zaman 40'ın birlisi çarpı. Bakın tam 40 tane tercih var. Yani bu hamleyi tam 40 kere yapacağım. X kare terimi tercih ettim. Bu bitti. Buradan ne gelir? X üzeri 4 gelir. Tam 40 tane x üzeri 4 yan yana toplam şeklinde gelir. Bak bir daha söylüyorum. Tam 40 tane x üzeri 4, x üzeri 4 artı, x üzeri 4 artı, x üzeri 4 artı gelir. O yüzden biz onu ne yaptık? Çarpı 40'ta gösterdik. Şimdi olay bitti mi? Hayır. Şimdi eksi 2x ile neyi çarpsan x üzeri 4'lü terim gelir? Sittin sene bulamazsın onu. Çünkü ne bununla çarp x küp gelir, bununla çarp getiremezsin. Tamam mı? Dolayısıyla bundan gelmiyor. Şimdi en önemlisine geçtik. 1 ile. Arkadaşlar bakın buradan 1'i seçtiğim zaman şuradan x kareyi ve şuradan yine x kareyi tercih etsem, daha sonra da 1 1 1 1 1 1 1 gitsem yine x üzeri 4 gelir mi? Gelir. O zaman ne yaptım? Bak buradan 1'i tercih ettim. Sağ taraftan da tam 40 tane x kare vardı. O 40 taneden 2 taneyi tercih ettim. Tamam mı? Ama bunu tam 40'ın ikilisi kadar yapacağım. Çarpı x kare çarpı x kare olduğu için de ne geldi? X üzeri 4 geldi. Buradan arkadaşlar 40'ın birlisi 40 yapar. Burası 40 çarpı x üzeri 4 yapar. 40'ın ikilisi kombinasyondan 40 çarpı 39 bölü 2 yapar. 20, 20 çarpı 39'dan 780 yapar. 780 çarpı x üzeri 4 oluyor. Toplamayı başarırsanız 820 çarpı x üzeri 4 oluyor. Bakın ben bu sorunun benzerini ÖSYM'de bir yerde gördüm. Çıkarsa hiç şaşırmayacağım dediğim gibi. Şimdi bu tarz analizlere devam edeceğim. Özellikle YouTube Yektug Mat kanalında paylaştığım 8 AYT matematik denemesine bakın arkadaşlar. Hepsi ÖSYM analizidir. Tamam mı? Yani %85 ÖSYM analizi de çok rahat diyebilirim. O yüzden YouTube Yektug Mat'taki o AYT denemelerini muhakkak ama muhakkak sınavdan önce bitirin. Çünkü sınavdan sonra inşallah konuşan biz olacağız. Hedefimiz bu arkadaşlar. Şimdi daha çok atak yapacağız. Buraya kadar dinleyenler de yoruma en sevdiği eşyasını yazacak. Herkes yazacak, bak kırılıyorum. Daha çok yükleneceğim ben de. Ben bunlara motive oluyorum. Beni motive edin. İstediğiniz gibi kullanın.